M merkezli çember x eksenine teğet, bizden ise denklem isteniyor. Merkezden teğet noktaya indiğimizde dik oluyordu. Burası 90 derece olup çizdiğimiz doğru aynı zamanda yarıçap olur. Merkezin apsisi 8 ise burası 8 birim. Ordinatı 5 ise yükseklik 5. Burası aynı zamanda bakın yarıçaptır. Yarıçap da 5'tir. O halde çember denklemi x eksi merkezin apsisi 8'in karesi artı y eksi merkezin ordinatı 5'in karesi eşittir r kare. 5'in karesinden 25, cevap B seçeneği. Dördüncü bölgede her iki eksende de teğet, yarıçapı 12 birim olan çemberin denklemi isteniyor. X ve Y eksenlerini çizecek olursak. Dördüncü bölgede her iki eksende teğet olacak şekilde bakın bir çember çizelim. Burası çemberimiz olsun. Merkez O noktası olmak üzere merkezden teğetlere indiğimizde dik oluyordu. Bakın teğetlere indik. Bu açılarımız 90 derece olup çizdiğimiz bu doğrular aynı zamanda yarıçaptır. Yarıçap da 12 birimde. Burada oluşan kareden karşı kenarlar da 12. O halde O noktasının apsisi 12. Dördüncü bölgede olduğundan ordinat ise eksi 12'dir. Bu durumda çember denklemini yazabiliriz. X eksi merkezin apsisi 12'nin karesi artı y eksi merkezin ordinatı yani eksi 12'nin karesi eşittir r kare 12'nin karesi. Burada x eksi 12'nin karesi artı eksi eksi burası artı oldu. Y artı 12'nin karesi eşittir 144. Cevap D seçeneği. Sorumuzda denklem verilen çemberin yarıçapı isteniyor. Çember denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kareydi. R karenin 36'ya eşit olduğunu gördük. R kare 36 ise r yani yarıçap 6'dır. Cevap B. Merkezi 5'e eksi 6 noktası olup y ekseninde teğet olan çember denklemi isteniyor. X ve y eksenlerini çizecek olursak 5'e eksi 6 noktası 4. bölgede bir nokta. Apsis 5. Ordinat ise eksi 6. Bunların kesiştiği nokta bakın burası çemberimizin merkezi. Bu çemberimiz y eksenine teğetmiş. O halde y eksenine teğet bir çember çizecek olursak bakın bu şekilde. Merkezden teğet noktaya indiğimizde dik oluyordu. O halde burası 90 derece olup çizdiğimiz bu doğru aynı zamanda çemberin yarıçapıdır. Oluşan dikdörtgenden burası 5 birimse bakın burası da 5'tir. Yani çemberimizin yarıçapı buradan 5 oldu. Bu durumda çember denklemi x eksi merkezin apsisi 5'in karesi artı y eksi merkezin ordinatı eksi 6'nın karesi eşittir r kare 5'in karesi. Cevap D seçeneği.
Merkezi 3,4 olup K noktasından geçen çember denklemi isteniyor. Bir çember çizecek olursak merkezi 3,4. Çemberimiz K noktasından geçiyorsa K noktası çember üzerindeki bir noktadır. Bir nokta seçelim. Merkezden K'ya birleştirirsek çizdiğimiz bu doğru çemberin yarıçapıdır. Yarıçapı da iki nokta arası uzaklık formülünden bulalım. R'nin karesi eşittir. Bu noktaların apsisleri farkının karesi 3 eksi eksi 1'in karesi artı ordinatları farkının karesi 4 eksi 1'in karesi R buradan 5'e eşit. O halde çember denklemi x eksi merkezin apsisi 3'ün karesi artı y eksi merkezin ordinatı 4'ün karesi eşittir r kare. 5'in karesinden 25'e eşit. Cevap E seçeneği. Sorumuzda genel denklem verilen çemberin yarıçapı isteniyor. Burada x'in katsayısına d, y'nin katsayısına e, sabit terime de f diyelim. Yarıçap bulmak için kök içerisinde d'nin karesi 6'nın karesi artı e'nin karesi eksi 4'ün karesi eksi 4f. F gördüğümüz yere bakın eksi 23 yazarız. Bu ifadeyi 2'ye böldüğümüzde yarıçapı elde etmiş oluruz. Kök içerisine baktığımızda 6'nın karesi 36, eksi 4'ün karesi 16, topladığımızda 52. Eksi eksi burası artı oldu. 23 çarpı 4 burası bakın 92'dir. 144 kök dışına 12 çıkar 2'ye böldüğümüzde yarıçap 6'dır. Cevap C seçeneği. Sorumuzda çemberin genel denklemi vermiş. X'in katsayısına D, Y'nin katsayısına E, sabit terime de F dersek yarıçap 2, yarıçap kök içerisinde D kare 2'nin karesi artı E kare eksi 4'ün karesi eksi 4F. F de bakın M bölü 2'dir. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4 eşittir. Kök içerisine baktığımızda 20 eksi 4M olduğunu görüyoruz. Her iki tarafın karesini alalım. Kareyle kök gitti. 4'ün karesi 16 eşittir 20 eksi 4M. Buradan 4M 4'e, M de 1'e eşittir. Cevap A seçeneği. Sorumuzun çözümü için x ve y eksenleri çizilirse burası y ekseni, burası da x ekseni. Çemberimiz x eksi 2 eşit 0 ve x artı 8 eşit 0 doğrularına teğet. Buradan x eşit 2 doğrusuyla x eşit eksi 8 doğrular olduğunu görüyoruz. X eşit 2 doğrusu x eksenine dik ve x'i 2'de kesen doğru. Bakın bunu çizelim. X eşit eksi 8 doğrusu ise x eksenine dik, x'i eksi 8'de kesen doğrudur. Bu noktanın apsisi eksi 8, bu noktanın apsisi de bakın 2 oldu. Çemberimizin merkezin ordinatı ise 2 olarak verilmiş. Merkezin ordinatı 2 ise bakın burada bir nokta olacaktır yaklaşık olarak. Burası çemberin merkezi olsun. Ordinatı 2 olan nokta.
Bu durumda çemberimizi çizecek olursak bu doğrulara teğetse bakın bu şekilde bir çember çizdik. Merkezden teğet noktalara indiğimizde dik oluyordu. O halde merkezden teğete indik dik. Aynı şekilde bakın merkezden teğete indik dik. Çizilen bu doğru çemberin çapı olacaktır. Eksi 8 ile 2 arası burası 10 birim olacağından çemberin çapı 10. 2R 10 ise o halde yarıçapı 5'tir. Çemberin yarıçapı 5. Burası bakın 5 birim. Merkezin ordinatı 2 idi. O halde burası 2 birim. X eşit 2 doğrusu x'i 2'de kestiğinden burası 2 birim. Yarıçap 5 ise bakın burası 5 birim olacağından 5'ten 2 çıkarttık. Buraya 3 kaldı. O halde merkezin koordinatı ikinci bölgede olduğundan apsis eksi 3, ordinatı 2'dir. O halde çember denklemi x eksi merkezin apsisi eksi 3'ün karesi artı y eksi merkezin ordinatı yani 2'nin karesi eşittir r kare 5'in karesi. Buradan x artı 3'ün karesi artı y eksi 2'nin karesi 5'in karesinden 25 eşit. Cevap C seçeneği. Sorumuzda OAB dik üçgenin çevreli çemberinin denklemi isteniyor. Köşe noktalarından geçecek şekilde bakın çemberimizi çizecek olursak OAB noktalarından çapı gören çevre açı 90 dereceydi. O halde AB çap olur. Çünkü OAB açısı 90 derece. Çap ise merkez, bakın burada bir nokta. Burası da M noktası merkez olsun. Buralar birbirine eşit oldu. A noktasının koordinatları 9, 3. A noktasından x eksenine bir dikme inersek. Apsis 9 ise bakın burası 9 birim. Ordinat 3 ise yükseklik 3. Dikten dik indik. Burada Öklit bağıntısı vardır. Yükseklik 3'ün karesi eşittir. H kare eşittir. PK formülünden 9 çarpı. Buraya da x diyelim. 9 çarpı x. 9x 9 ise x buradan 1'dir. Burası da bakın 1 birim. O halde çap 10. 2R 10 ise yarıçap R buradan 5. Çap 10 ise yarıçap 5 olacağından bakın burası 5 birim. Burası da 4 birimdir. Yani merkezin koordinatı da buradan 5'e 0 oldu. O halde çember denklemimiz x eksi 5'in karesi merkezin apsisi artı y eksi merkezin ordinatı 0'ın karesi eşittir r kare. Yani 5'in karesine eşit. Burada denklemimizi açarsak x kare eksi 10x artı 25 artı y kare eşittir 25. 25'ler gittiğinde x kare artı y kare eksi 10x olur. Cevap A seçeneği. Sorumuzda verilen denklem nokta belirtiyor. Bizden ise k isteniyor. Burada x'in katsayısına d, y'nin katsayısına e, sabit terime de f dersek. Bu denklem nokta belirtiyor ise d kare artı e kare eksi 4f eşit 0 olmalı. D kare 4'ün karesi, e kare 6'nın karesi, eksi 4f, f gördüğümüz yere de 3k artı 1 yazalım eşittir 0. Buradan 52 eşittir 4 çarpı 3k artı 1. Sadeleştirirsek bakın burası 13 olur. 1 çıkarttığımızda 3k 12. K buradan 4'tür. Cevap B seçeneği.
Merkezi eksi 1,4 yarıçap 5 birim olan çember x eksenini A ve B noktalarında kesiyor. Bunun için analitik düzlemi. Merkezi eksi 1'e 4 ise o halde ikinci bölgede bir nokta. Çemberimize bakın bu şekilde çizelim. Merkezi ikinci bölgede olacak şekilde. Apsis eksi 1. Şurası merkez olsun. Apsis eksi 1 ise x ekseni indik. Burası apsisi bakın. Eksi 1 ise orijin uzaklığı 1 birim. Ordinatı 4 ise y ekseni inersek. Burası da ordinattır. 4 ise burası da 4 birim olur. Oluşan dikdörtgenden burası tekrar 4 birim oldu. X'i kestiği noktalar bakın bu noktalardır. A ve B noktaları. X eksenini kestiği noktalar. Yarıçap 5 ise merkezden A ve B'ye çizelim. A ve B noktaları çember yay üzerinde olduğundan çizdiğimiz bu doğruların her birisi yarıçap olur. Burası 5 birim. Dikkat edilirse hipotenüs 5, dik kenar 4, 3, 4, 5 üçgeninden burası 3. Aynı şekilde bakın burası da 5. O halde 3, 4, 5 üçgeninden yine burası 3 olur. Yani AB arası 3 artı 3'ten 6 birim. Cevap C seçeneği. Çemberinin y ekseni üzerinde ayırdığı kirişi çap kabul eden çemberin denklemi isteniyor. Y ekseni üzerinde ayırdığı kirişi bulalım. Çember denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kareydi. Buradan eksi a eksi 6 ise merkezin apsisi 6. Eksi b eksi 8 ise merkezin ordinatı b'si 8. R kare 100 ise r'si de buradan 10 olur. Analitik düzlemi çizecek olursak y ekseni burası da bakın x ekseni olmak üzere 6'ya 8 noktası birinci bölgede bir nokta. Burası 6, burası 8. Yarıçapın 10 olduğunu görüyoruz. Dikkat edilirse merkezin orijin uzaklığı bakın 6, 8, 10 üçgeninden burası da 10'dur. Burası 6 birim. Apsis 6 ise burası da 8 birim. 6, 8, 10 üçgeninden burası 10 olup çemberin yarıçapı 10 ise o halde çemberimiz orijinden geçen bir çemberdir. Burası bakın orijinden geçen bir çember. Çemberimizi tamamlarsak bu şekilde. O halde y ekseni üzerinde ayırdığı kirişe baktığımızda bir noktasının orijin, diğer noktasına bakın buraya A noktası dersek OA kirişi olduğunu görüyoruz. Merkezden kirişe dikme inelim. Merkezden kirişe inen dikme kirişi ortalar. Oluşan dikdörtgenden 8 ise karşısı burası 8. Bakın burası 8 birim oldu. OA kirişimiz 16 birim. Bizden ise bu kirişi çap kabul eden çemberin denklemi isteniyor. O halde çemberimizi çizecek olursak bakın A noktası, O noktasından ve aynı şekilde A noktasından geçen bir çember oldu. Bu durumda B noktası bu çemberin merkezi. Merkezin koordinatları y ekseni üzerinde olduğundan apsisimiz 0. Yarıçap çapı 16 ise yarıçapta bakın 8 olur. Ordinatta 8. Aynı şekilde yarıçapta yine 8 oldu. O halde çember denklemi x eksi merkezin apsisi 0'ın karesi artı y eksi merkezin ordinatı 8'in karesi eşittir r kare. Buradan x kare artı y eksi 8'in karesi eşittir 64 olur. Cevap E seçeneği.